Selamlar arkadaşlar. Bu ay Mikroskop'un konusu dünya algısı. Dünya, içinde yaşadığımız gezegen. Peki bu gezegeni nasıl algılıyoruz? Tabii ben kendi bakış açımdan olaya yaklaşacağım. Benim için gezegen, içinde yaşadığımız dünya benim var olduğum tek yer. Benim var olabilmem için bu dünyaya ihtiyacım var. Gerçi Elon Musk öyle <laughs> düşünmüyor. Önce Mars'a gidecek, Mars'a koloni kuracak falan filan ama ben o zamana kadar ölmüş olurum. Onlar da olabilir çünkü değişmeyen tek şey değişimin kendisi demişler. Size bu ay dünya algısı konusu kapsamında kütüphanemden 4 tane kitap seçtim. Hatta bir tanesini şu anda okuyorum. İlk kitap Orbital. Bu sene Man Booker'ın kısa listesine girdi. Yazar Samantha Harvey, British, İngiliz bir yazar kendisi ve birçok ödül almış romanı var. Aynı zamanda deneme yazıları da var. Kendisi York Üniversitesi ve Sheffield Üniversitesi'nde felsefe okumuş. Sonra da Bath Spa Üniversitesi'nde yaratıcı yazarlık üzerine çeşitli kurslar almış demeyeyim de MA yani Master yapmış 2005'te ve şu an sonra da PhD'sini yine yaratıcı yazarlık konusunda tamamlamış. Genç bir yazar aslında. Ve bu kitap da arkadaşlar konumuza çok uyuyor ve <laughs> daha yeni, yani geçen ay almıştım bu kitabı. Henüz okumadım. Fakat burada 6 astronot dünyanın çeşitli yerlerinden, hatta söyleyeyim şurada yazıyordu. Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, İngiltere, İtalya ve nereden?
Rusya'dan 6 astronot, kadınlı erkekli uzaya gidiyorlar. Bir uzay istasyonunda bilimsel araştırma yapmak için. Ve bu kitap bir 24 saati anlatıyor. 24 saat içerisinde geçen en ünlü kitap hangisi? Ulysses. Tabii ona da bir buradan selam <laughs> verelim. Selam çakalım. Ve bu kitapta öyle ki şuradan hemen size birazcık özetinden okumaya çalışayım. 6 astronot gidiyorlar uzay istasyonuna ve dünyanın etrafında dönmeye başlıyorlar. Bu arada kendi verilerini topluyorlar ve bilimsel araştırmalarına devam ediyorlar. Fakat daha çok yaptıkları şey gözlemlemek. Hep beraber uzaktan, gezegenimizin dışından sessiz mavi gezegene bakıyorlar. Ve onun sonsuz güzelliğini bir şekilde bir tek günde tanık oluyorlar. Ve şöyle diyor en sonunda: "So far from Earth, they have never felt more part or protective of it." Dünyadan bu kadar uzakta kendilerini o dünyanın, o gezegenin, dünyamızın bir parçası bu kadar çok hissetmemişlerdi. Bu kadar dünyayı korumak hissiyle dolmamışlardı diyor. Ve kendi kendilerine sormaya başlıyorlar. What is life without Earth? Yani hayat dünyasız nedir? Ve what is Earth without humanity? Ve dünya insanlık olmadan nedir? Evet, çok önemli. Çok fazla gençliğimde <laughs> diyeyim. Evet, ben de artık gençliğimde diyebiliyorum. Çok fazla kitap okudum bu konuda. Felsefi, kuantum teorilerine dahi girdim. Bir ara Einstein'a çok takıktım ve Einstein'la ilgili bulduğum bütün kitapları okumuştum. Ve arkadaşlar bilinemeyen çok. Fakat insanlık büyük bir hızla ilerliyor teknoloji konusunda.
Orta çağda diyelim imkansız olan birçok şey şu anda mümkün ve bunun ilerisi de var. Ben değişime, gelişime, teknolojiye inanan bir insanım. Fakat tabii şunu da biliyorum, eminim. İnsanlık bütün bu güzel buluşları kötü amaçlar içinde kullanacak, kullanmış, kullanmaya devam edecek. Peki eğer bizim yaşayacak sadece bir gezegenimiz varsa, dünyada yaşıyorsak, dünyayı neden korumak için bir şeyler yapmıyoruz? Neden? Aslında bir nokta bile değiliz. Yani evrende bir nokta bile değiliz. Neden bunun farkına varıp buna göre yaşamıyoruz? Buna göre bir bilinç ve algı düzeyine ulaşamıyoruz. Ya bunu soran ilk kişi <laughs> değilim, son kişi de olmayacağım. Fakat bu kitap gerçekten bu konulara çok giriyor. Sonuçta biz insanoğlu, dünya birbirimiz olmadan olamayız. Belki gelecekte, çok yakın gelecekte Ay'da, başka gezegenlerde koloni kurmak da mümkün olabilecek. Ben olacağını da inanıyorum. Fakat tek bir dünya var. Buradan arkadaşlar yine ilginç bir kitaba geçiyorum. Tokyo'nun Son Çocukları. Bunu ben daha önce galiba başka bir videomda bahsetmiştim. Fakat bugün yine bu konu dünya algısı üzerinden ve dünyanın sürekli değişmesi, birçoğumuz için yaşanılamaz bir yer haline geliyor olması, bunun yakinen yaşıyor olmamız iklim değişikliği en önemli şeysi. Fakat bu tabii çok eskilerden, 30'lardan 40'lardan beri söylenen bir şey. Fakat etkisi son 10 yılda daha çok hissediliyor. Bu açıdan ben yaklaşıyorum konuya. Bu kitapta Tokyo'nun Son Çocukları da yine Yoko Tawada'nın, Japon bir yazarın kitabı. Ve Yoko Tawada hakkında birkaç bir şey söyleyecek olursam 1960'ta Tokyo'da dünyaya geliyor. Rus edebiyatı dalında üniversitede eğitim görüyor. Sonra 80'li yıllarda Hamburg'a yerleşiyor ve Alman edebiyatı alanında doktora derecesi alıyor. İlginç değil mi? Rus, Alman. Sonra yazarlık hayatı Almanca, Japonca çift dilli bir edisyonla yayımladığı şiirleriyle başlıyor. Arkasından işte Japonya'nın çok büyük ödüllerinden biri olan Akutagawa ödülünü alıyor. Ve çeşitli dillere, diğer dillere çevrilmeye başlanıyor. Bir Kutup Ayısı'nın Anıları adlı kitabıyla Almanya'da bayağı bir ödül alıyor. Ve Tokyo'nun Son Çocukları 2018 yılında çeviri edebiyat alanında Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nün sahibi oluyor. Burada Tokyo'nun Son Çocukları yine distopik, Fukushima çağrışımları, Fukushima'daki çevre felaketini biliyoruz. Bu konuda Doris Dörrie'nin bir filmi var. O filmi de mutlaka size tavsiye ederim. Süper, çok güzel bir film. Fukushima'ya son yolculuk mu? Öyle bir şeydi, unuttum ama Doris Dörrie Fukushima diye yazarsanız bulursunuz. Harika bir film. Doris Dörrie Alman bir kadın yönetmen. Hatta ben bu konuyla ilgili şimdi <laughs> konudan konuya atlıyorum ama bu konuyla ilgili bir öykü de yazmışlığım var. Anyway, bu kitapta Tokyo'nun Son Çocukları dediğim gibi Fukushima çağrışımları olan distopik bir kitap ve hem Japonya'da hem dünyanın çeşitli yerlerinde övgüyle karşılanıyor. Yoko Tawada da Berlin'de yaşamını sürdürüyor. Şimdi burada bu kitapta da yine dedik, çünkü benim için ben bir kadın bir çevre konusuna tamamıyla kendime adamış bir insanım. <laughs> Kadın hakları ve çevre konusuna zaten yine kendimden <laughs> bahsetmiş olacağım ama master tezimde çevre ekonomisi üzerine yazmıştım, vermiştim. Ki o konuda akademik kariyer yapmak istiyordum ama maalesef <laughs> yapmadım. Fakat hiçbir şey için geç değil. Kitabın konusuna gelirsek bu kitapta yaşlılar sonsuza dek yaşıyorlar. Çocuklar bir türlü büyüyemiyorlar. <laughs> Yine çağın gerçeklerinden yola çıkarak kendine göre distopik bir gelecek hayali kuruyor yazar. Ki bu gelecekte ağaçlar zehirli meyveler veriyor. Yaşayalım yeter günü kutlanıyor. Japonya dış dünya ile tüm bağlarını kesmek zorunda kalıyor. Yetişkin ve çocuk kavramları yeniden tanımlanıyor. İnsanlar <coughs> sağ kalabildikleri her ortamda yaşayabilseler de dolu dolu yaşıyorum demek için bundan fazlası gerekiyor ve değişen dünyayla birlikte anlamlar ve algılar da dönüşüyor.
Bu kitabı okumadım. <clears throat> Onun için size Türkçesi var. Türkçe daha yeni İstanbul'dan geldim. Geçen hafta İstanbul'daydım ve hemen aldım arkadaşlar. Fakat bildiğim kadarıyla ilk bu kitap The New Yorker dergisinde parça parça yayınlanmaya başlandı. Çok ilginç bir kitap, ince bir kitap. Siren Yayınları'ndan çıkmış. Siren Yayınları'na da buradan çok teşekkür ediyoruz. Yani dünya böyle bir hale doğru yola gidiyor. <clears throat> Pardon, özür diliyorum. Fakat farkında mısınız? Savaşlar, kasırgalar, göçler, <clears throat> yoksulluk, seller, susuzluk <clears throat> ve saçma sapan yönetimler şeklinde bir bugünün dünyasında yaşıyoruz. Ve her şey gittikçe daha kötüye geliyor ve bu dünya, iklim değişikliği, çevresel etkiler o kadar önemli ki, çünkü dünya insanlar için yaşanmaz hale geldiğinde <clears throat> ne olacak? Ha, ben şunu da demek istemiyorum. İnsanoğlu yaşayan canlılar içerisinde en önemli şey değil. En yaratılmış şey değil. Evet, en güçlüsü. <clears throat> En güçlüsü olduğu için de diğer yaratılanları kontrol altına alıyor, almaya çalışıyor ama doğayı kontrol altına alamazsın arkadaşım. İşte bunu da öğrenecek misin acaba? Mesela şunu okudum geçen gün. Bir dakika söyleyeceğim. <clears throat> Florida'yı kasırga vurdu ya, bayağı bir güçlü bir kasırga vurdu ve Florida eyaleti <laughs> valisi iklim değişikliğine inanmıyormuş. Bunun için okul müfredatından iklim değişikliği ilgili her şeyi çıkarttırmış. Fakat kasırga seni vurmaya devam ediyor. Neden oluyor acaba bu kasırga? Neden? İnanamıyorum. Evet, <laughs> gelelim <clears throat> bundan sonraki kitaba. Bunu da geçen ay okudum. Frida Isberg'in The Mark kitabı.
Is anlamına geliyor. Türkçesi var. Türkçesini de alıp okumanızı isterim. Ben İngilizce çeviriden okudum. Çünkü kendisi İzlandalı bir yazar. Çok genç bir yazar. Gerçekten çok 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 genç bir yazar. Reykjavik'te yaşıyor. Şiir de yazıyor. Şiir koleksiyonu var. 2 tane. Stretch Marks and Leather Jacket Sweater. Sonra bu ilk romanı. Bu ilk romanıyla Fijara, inşallah doğru okuyorum, Literatür ödülünü alıyor. Pardon, Fijara Edebiyat ödülünü alıyor. Ve çeşitli ödülleri alıyor. En son 2021'de Optimist Award alıyor. Bu İzlanda'da İzlanda başkanının tarafından bir tek ulusal sanatçıya verilen bir ödülmüş. Ve bayağı bir dile de çevrilmiş. Şimdi bunu <laughs> okudum. Çok sevdim ben kitabı. Burada İzlanda'da yine arkadaşlar bir totaliter <laughs> rejim diyeceğim. Çünkü İzlanda'da bir psikolojik test yapılıyor. Tabii bunun ilk başında bu test gönüllülük usulüne göre yapılıyor. İsteyen gidip yaptırıyor. Fakat yaptıranlar işaretli bölgelerde yaşamaya başlıyorlar ve yaptırıp da geçenler, pardon, işaretli bölgelerde yaşamaya başlıyorlar ve yaptırıp da geçenler çok daha üstün bir şeye sahip oluyorlar, algıya sahip oluyorlar. Yaptırıp da geçemeyenler resmen izole ediliyorlar herkes tarafından. Ya düşün mesela bir shop, mesela bir markete gideceksin. Markette onlar içeri giremiyorlar. Onların satın almaları için ayrı bir yer yapılıyor falan filan. Böyle çok bölüyor halkı. Sadece halkı değil, en üst yönetimde yaşayanlar da yaptırırlarsa, çünkü birçok firma güvenilir psikolojik testi yapmalarının sebebi de bu insan daha sonradan psikolojik olarak insanlığın, ülkenin, işte firmanın başına <laughs> ya da şehrin başına bela olacak mı? Fakat sonra bunu hükümet zorunlu hale getirmek için bir referandum yapıyor. Bu referandum yapmadan önceki insanların çeşitli seviyelerdeki insanların hayatları, birbiriyle bağlantılı insanlar aynı zamanda onlar. Onların hayatları üzerinden bu konuyu ele alıyor.
Ve mesela bir ana karakterden bir tanesi bir okulda öğretmen ve okulda test yapacaklar ve çocuklar soruyorlar, yani ne olacak bu test sonucunda, geçemezsek ne olacak? Fakat düşünün, yani daha ergenlik çağındaki çocukların hormonları o kadar farklı ki bu testten doğru bir sonuç çıkması mümkün değil zaten. Fakat en sonunda bu test, bu referandumdan geçiyor. Yani zorunlu hale geliyor. Bu kitapta da çeşitli karakterler buna karşı ve bazı karakterler de bunu özellikle bunu uygulanması için uğraşan karakterler. Her açıdan konuyu irdeliyorlar. Bu demokratik bir şey mi? Bu aslında bir sorunu olmayan insanı toplumdan gettolaştırıp işte bulamıyorlar, evde bulamıyorlar. Bir kısır döngünün içine sokup zaten onları zaten sen bu şekilde <clears throat> bir sorun haline getirmiyor musunu sorguluyorlar. Ben tabii ki o kısma yakınım. Kesinlikle öyle. İşte dünya algısı <laughs> dediğimiz şeylerden bir tanesi de bu. Dünyayı bu hale getirirsek, ki dünya bu hale geldi. Çünkü bir kısım insanlar dünyanın bu halde olmasını istiyor arkadaşlar. Ben bu kısım insanları anlayamıyorum. Anlayamıyorum değil, anlıyorum esasında. Gücü elde tutup kontrol etmek istiyorlar. Bu insanların beyinleri nasıl çalışıyor acaba? İşte bazı insanların dünya algısı da böyle. Alın okuyun, Türkçe'de var. Evet, biraz da su içeyim. Çok susadım. <clears throat> Şimdi son kitabımız Milkman, Sütçü. Türkçesi var. Şu an elimdeki kitap ve son 80 sayfası kaldı. Bu kitap Irish bir kitap. Bu sene okuduğum Irish, İrlandalı yazarların kitapları bayağı. Çünkü bayağı bir ödül aldılar. 2-3 senedir bayağı bir İrlandalı yazarlar ödül alıyorlar ve ben de bol bol okuyorum. Zaten benim en sevdiğim yazarlar <clears throat> o taraftan çıkıyor. İngiltere falan filan, ne işse. Ama bütün kitapları, bütün yazarları <laughs> severim. Çok çeşitli yazarları okumaya çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Sadece bir bölgeye, bir yazara, bir konuya saplanmayın.
Ve bizde de yeni çıkan kitaplar ve ödül alan kitaplar genelde hemen çevriliyor. Onun için Türkiye'ye bu açıdan çeviri konusunda gerçekten selamlar olsun. Çok iyi kitaplar çevriliyor. Şimdi bakın bu Milkman'de bir 70'li yıllar Kuzey İrlanda, İngiltere Kuzey İrlanda durumları, İngiltere'nin Kuzey İrlanda'yı ele geçirmesi durumları söz konusu ve oradaki o her an ölebilirsin, herkesin birbirini ispiyonladığı, herkesin birbirini kontrol ettiği, herkesin ya spy yani <clears throat> ya ajan olduğu, ya devletin ajanı olduğu ya da karşı grubun ajanı olduğu, olmak zorunda bırakıldığı, telefonların dinlendiği bir ortamda bir genç kız var 18 yaşında ve bu genç kızı bir sütçü lakaplı, sütçü olmayan ve aslında devletin bir ajanı olduğu rivayeti dolaşan birisi birden karşısına çıkıyor ve kıza dokunmuyor. Hani fiziksel bir şey yapmıyor ama kızın sürekli karşısına çıkarak, ki bu da bir fiziksel taciz, sürekli taciz ediyor. Kızın her şeyini biliyor. Erkek arkadaşından ona buna, erkek arkadaşı da erkek arkadaşı, olası erkek arkadaşı diyelim. Ve erkek arkadaşı var ama yani çok şey değiller, görüşüyorlar haftanın birkaç günü. Fakat annesi buna inanmıyor. Kıza söylenti çıkıyor. Kız, bir de 18 yaşındaki kızımız yürürken okuyor ve bu o <laughs> cemaatte sorun haline geliyor. Çünkü sen ortamın farkında değil misin? Sen her an ölebilirsin. Her an herkes ölebiliyor. Sen nasıl işte yürürken hiçbir şeye dikkat etmeden okuyorsun falan filan. Bir de başka bir kız var. Kafayı yemiş ve insanların içkilerine zehir koyup onları zehirliyor falan. Ölüyor en sonunda. Ölüyor. Gerçek sütçü var. Gerçek sütçünün annesinin gençliğinden beri arkadaşı olduğu ve annesinin çok yakın bir kız arkadaşına aşık olduğu. Fakat o kız arkadaşının bu gerçek sütçüyü reddedip rahibe olmaya karar verdiği. Daha sonra gerçek sütçüyü de vuruyorlar, hastaneye düşüyor ve o ortamda hastaneye düşmek de kimse istemiyor. Kimse yaralandığında hastaneye gitmiyor. Çünkü hastaneye gideni devletin ajanları hemen ele geçiriyorlar ve onları devlet adına ajanlık yapmaya zorluyorlar. Onun için hasta olanlar herkes kendi kendini tedavi etmeye çalışıyor falan. Böyle bir ortamda bu kıza, 18 yaşındaki bu kıza annesi dahil kimse inanmıyor. En yakın kız arkadaşı inanmıyor. Annesine anlatıyor. Benim bu sütçüyle bir <laughs> ilişkim yok. İşte bununla bir ilişkim yok. Benim hiç kimseyle bir ilişkim yok. Benim politikayla da ilişkim yok. İnanmıyor. İşte böyle ütopik, distopik diyelim ve de ütopik aynı zamanda benim için bir ortamda geçen Fakat benim için 18 yaşındaki genç kızların herhangi bir yerde anlaşılamamazlığını evrensel olarak da vurgulayan bir kitap. Ya birbirimizi niye anlamıyoruz? Doğruyu söylüyor kız ama en sonunda diyor ki doğruyu söylemeyeceğim artık diyor. Çünkü doğruyu söyleyeceğim insan doğruyu söylemeyi hak etmiyor diyor. Öyle değil mi arkadaşlar? İşte dünya algısı. Bu da bir dünya algısı. Anna Burns'den biraz bahsedeyim size. Eğer şurada bulabilirsem. Belfast'ta doğmuş. Daha önce No Bones ve Little Constructions diye iki kitabı var. Novellası var bir tane. Bayağı bir Winifred Holtby Memorial Prize'ı kazanmış. Orange Prize'da kısa listeye girmiş. Orange Prize şimdiki kadın ödülü biliyorsunuz. Women's Prize. Man Booker 2018'i kazanıyor bu kitap. <laughs> Sonra <clears throat> Orange'ı kazanıyor. Yani Women's Prize ve Dublin Literary Award kazanıyor. Uluslararası Dublin Edebiyat Ödülünü kazanıyor 2020'de. Türkçe'de var. <laughs> Ben okurken annem de hemen ilgilendi. Ben biraz konusuna bahsedince Türkçesini aldım ona. Şu anda o da okuyor. Paralel olarak okuyoruz. Ve dünya algısı. Benim dünya algım gördüğünüz gibi kadınlardan, genç kızlardan ama birbirini de anlamayan kadınlardan. Totaliter rejim içinde yaşayan insanlardan, onların handikaplarından ve onun kısır döngüsünden, buna izin veren insanlardan ve iklim değişikliğinden, çevresel sorunlardan ibaret. Zaten yeterli değil mi arkadaşlar? Zaten yeterli. Kendinize iyi bakın.